Evet kıymetli dostlarım, tekrardan hoş geldiniz. Taksim Tünel hattında gezimizin ilk bölümünün ilk mekanı olan Taksim Anıtı'yla gezimize başlıyoruz. Bu anıt üzerinde daha önce fark etmediğinizi tahmin ettiğim bazı detaylar size göstereceğim. Hem burada Pietro Canonica'nın gerçekten çok usta heykeltıraşlık örnekleriyle hem heykeller üzerinde güzel detaylar hem de bu anıtın imal edildiği taşlar üzerinde bazı güzel detaylar Taksim Anıtı'nda bizi bekliyor olacak. Öncelikle burada Taksim Anıtı'nın yapıldığı İtalya'dan getirilmiş olan iki farklı renkte mermerler var. Dikkat ederseniz bir yeşil, biri de kırmızı Verona kireç taşı adı verilen, şöyle büyük cephesinde zaten en çok karşımıza gelen bu taşlar üzerinde şimdi bazı ayrıntılar var dikkatimizi çekmesi gereken. Yaklaşık yüz kırk beş milyon yıllık fosiller bu Verona kireç taşının üzerinde belirmeye başladı. Neden? Çünkü bu anıt ilk yapıldığı zamandan itibaren mimarlar olumsuz bir kanaat belirtmiş ve şöyle demişler: bu taş dış cephede kullanılması için uygun bir taş değil. Çünkü mesela Mimar Sinan'ın, biz dün Çarşamba semti gezisi yaptık. Orada Nişancı Mehmet Paşa Camii'nin içerisinde vaaz kürsülerinde bu taşın aynısından Mimar Sinan da kullanmış. Fakat Mimar Sinan bunu iç cephede kullanmış. Dışarıdan tahribata maruz kalmaması için vaaz kürsüsünün köşe sütunu olarak yerleştirmiş. Aynı kırmızı Verona kireç taşı orada da var ve o sapasağlam, cila gibi. Fakat burada bakın bu deformasyon dışarıdan taşın zedelenmesine, yavaş yavaş oyulmasına imkan sağlamış. Fakat bu bir açıdan olumlu olmuş. Çünkü yüz kırk beş milyon yıllık fosiller ortaya çıkmaya başladı. Nerede? Bakınız bir tanesi yukarıda resmedilmiş olan Sabiha Ziya Hanım'ın şöyle tam başından aşağıya doğru indiğinizde farklı bir kademe var. Bakın iki çizgi. O iki çizginin ortasında bir fosil izini görebilirsiniz. Bu yüz kırk beş milyon yıllık bir fosil örneği. Yani Taksim Anıtı'nın güzelliği hem yakın kültür tarihimiz açısından bize güzel detaylar sunuyor hem de jeolojik tarih açısından.
Bakınız bir tanesini de şuradan yakından göstereyim.
Şuradan göstereyim.
Burada fosiller görülebiliyor.
Burada fosiller ki tam köşedeki yine yüz kırk beş milyon yıllık fosillerden ilginç bir örneği de daha yakından görebilirsiniz. Şimdi bu anıt ne zaman yapıldı? Bu taşlar buraya ne zaman kondu? Daha harf devrimi bile yapılmamışken, harf devrimine çok yakın bir tarihte bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında meşhur İtalyan mimar Pietro Canonica burada bu heykeli yapabilmek için önce Türkiye'ye gelmiş, İki yıl kadar görüşmeler yapmış, gözlemler yapmış, Atatürk'ü ve çevresindekileri gözetlemiş. Çünkü bu önemli meydana, Taksim Meydanı eskiden beri önemli. Şöyle umumi manzarayı da çizdiğimiz zaman zaten bir tarafımızda bugün Gezi Parkı'nın olduğu yerde eskiden beri var olan bir topçu kışlası vardı. Önemli bir binaydı. Daha sonra burada Merhaba, hoş geldiniz. Gezi Parkı yapıldı. Yine bu batı cephesinden şöyle biraz döndüğümüz zaman arkada zaten bakın koskocaman bir selsebil yapısı. Onun arkasında uzayan az sonra ana binasını inceleyeceğimiz Büyük Maksem. Yine bir taraftan baktığımızda karşıda İstanbul Ortodoks Kiliselerinin en büyüğü olan Aya Triada az sonra önüne gideceğiz. Yani İstanbul'un çok önemli mekanlarından, meydanlarından bir tanesindeyiz. İşte burada bir anıtın yapılmasına karar verilince tabi savaşlardan çıkmış ve yeni kurulmuş olan bir cumhuriyette maddi sıkıntılar da var. Bu sebeple bu bölgenin eskiden beri zengin olan Rum ve Ermeni iş adamlarının da katkısı beklenerekten halka makbuz oluşturarak, oluşturularak bu makbuzlar çok da böyle güzeldir. Bağış makbuzudur. Kimler yardımda bulunmak istiyorsa halktan da toplanan paralarla bir anıt yapımına karar verilmiş. Turgay Tuna kitabında bu makbuzlardan bir tanesini yayınlıyor. İşte bu anıtın yapımına karar verildikten sonra bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında açılacak olan bu anıt için Pietro Canonica çalışmaya başlamış. İtalya'ya gitmiş, kendi memleketinde tasarımını yapmış. Sonra parçaları buraya göndererek bir başka İtalyan mimar, az sonra ismini görmeye başlayacağız, Giulio Mongeri. Onun yapılarını göreceğiz az sonra Saint Antoine'da ve başka yerlerde. İşte Giulio Mongeri de burada meydan düzenlemesini yaptıktan sonra bu şahane anıtı da burada yerleştirmiş. Şimdi anıtta ilginç bazı kişilerin resimleri var. Mesela o dönemde Pietro Canonica'nın yanında çalışsın, onu gözlemlesin, heykeltıraşlıkla ilgili bilgiler alabilsin diye Sanayi Nefise Mektebi'nde bir yarışma yapılmış. Yarışmayı kim kazanırsa Pietro Bey'in yanına gönderilecek. İşte yukarıda bakın şöyle bonesiyle gördüğümüz hanımefendi Sabiha Ziya Hanım bunu kazanan kişi olmuş. Pietro Canonica Sabiha Ziya Hanım'ın iki tane resmini yapmış. Kendi yanına gelen bu hanımefendinin ki yanına gidişi de epey tartışmaya konu olmuş. Nasıl tartışılmış şimdi onu anlatacağım size. Yukarıda onun Cumhuriyeti temsilen bakın şöyle yukarıya doğru bakarak ve gülümser haliyle bir tasviri yapılmış. Bir de aynı hanımefendinin o Cumhuriyetle birlikte de- değişen süreci de gösterebilmek için başörtülü ve peçeli bir Osmanlı dönemindeki halini resmeden bir madalyon içerisinde bir tasviri daha yapılmış Sabiha Ziya Hanım'ın. O da bu anıtın yan tarafında. Şimdi yavaş yavaş oraya doğru dönelim. Bir yandan da şunu fark edelim. Bakınız Taksim Anıtı'nın iki ana cephesinden birinde bu tarafta Kurtuluş Savaşı'mız anlatılıyor. Ee, Anadolu'nun tamamen işgal edildiği o dönemde e, bakınız burada kadınıyla çocuğuyla e, seferber olmuş olan Türk e, insanı burada canhıraş vaziyette o savaşları e, atmaya çalışırken, Kurtuluş Savaşı'nın canlandırırken yine ön tarafta Atatürk olacak şekilde resmedilmiş.
Şimdi buradan baktığımız zaman e, Taksim'in kuzey e, ve güneye e, bakan Taksim anıtının iki cephesinde de e, yalaklar yapılmış. Normalde bu anıtın iki tarafından şarıl şarıl su akıla, e, akıtılabilsin diye, e, yani bir yandan da şu an bakın o Selsebil'den duyduğumuz e, su sesi bu anıttan da duyulabilsin diye bir planlama yapılmış. Ancak suyu buraya taşıma noktasında bir sıkıntı çekildiği için bu yalaklar ilk yapıldığı zamandan beri boş kalmış. Yani şu karşıda gördüğümüz lüleden normalde su akması planlanırken bu hiçbir zaman başarılamamış. Şimdi yukarı yeniden bakıyoruz. Yukarıda Sabiha Ziya Hanım bu defa peçeli olarak resmedilmiş. Denir ki Pietro Canonica'nın bu e, hanımefendiyi iki defa çizmesinin sebebi şu oldu. Sanayi Nefise Mektebi'nde bu yarışmayı kazanan Sabiha Ziya Hanım İtalya'ya gönderilecekken bir bekar hanımefendinin yalnız başına İtalya'ya bir erkek ressamın ve heykeltıraşın yanında çalışmak için gönderilmesi tartışmalara konu olmuş. Bu uygun değildir diye. Fakat Atatürk müdahale etmiş. Mutlaka gidecek. Yanına Hadi Bey verilmiş. O da bu yarışmada yanlış hatırlamıyorsam ikinci olmuştu. O da yarışmaya katılanlardan bir tanesi. Yanına Hadi Bey verilerek gönderilmiş. İşte bu tartışmaları Pietro Canonica duyunca da o geçiş sürecini, yani artık Cumhuriyet'te bazı şeylerin değişmekte olduğunu da göstermek istercesine e, hanımefendiyi hem peçeli hem de boneli haliyle, yani Cumhuriyet'in erken döneminde biliyorsunuz bir başörtü tarzı var. Şöyle bone gibi. Bunu e, yanlış da söylüyor olabilirim. Siz hanımefendiler daha iyi e, söyleyebilirsiniz o tarz başörtünün e, ismini. E, iki farklı şekilde e, bu Sabiha Ziya Hanım resmedilmiş. Bu arada bakınız bin üç yüz otuz altı yazıyor. E, şimdi bu tarafta hem miladi hem e, az önce e, tarihin e, yine bizim tanıdığımız rakamlarla yazılışını görebiliyorsunuz. Efendim şimdi burada en önemli kısmı var heykelin. Çünkü burada göreceğimiz kişiler çok ilginç e, kişilerdir. Kimlerdir? Öncelikle şimdi arka tarafta Kurtuluş Savaşı zamanı vardı e, Türkiye'nin. Burada ise artık Cumhuriyet kurulmuş. Cumhuriyet'in zaten beşinci yılında açılmış bir anıttır bu, bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında. Ve Cumhuriyet'in erken döneminin o öne çıkan simaları burada Atatürk önderliğinde resmedilmiş. Şimdi Atatürk'ün hemen sağ tarafında kim var şapkasıyla? Meşhur Mareşal Fevzi Çakmak Paşa var. Sol tarafında İnönü var. Bunlar gerçek boyutlarıyla ve resimlerine bakarsanız gerek İnönü'nün gerek Atatürk'ün bu heykeltıraşçılık başarısı nasıl canlı olarak gerçek boyutlarıyla resmedilmiş fark edebilirsiniz. Yani şöyle ki Atatürk'ün resimlerinde de İnönü'nün resimlerinde de suretleri aynen böyle. Bu heykeltıraş kendisini de resmetmiş Pietro Canonica. Şimdi İnönü'nün hemen arkasındaki etrafa dikkatle bakan şapkalı adamı görüyor musunuz? Bu tarafa doğru, doğru geliniz. O Şapkalı kişi bizzat bu e, heykelleri tasarlayan Pietro Canonica'nın kendisi. Dediğim gibi kendisi bunu İtalya'da yapmış, sonra buraya göndermiş. Giulio Mongeri burada monte etmiş bu e, anıtı. Ama kendisini de bakın Pietro Canonica e, çizmeyi ihmal etmemiş. Bir de Fevzi Çakmak Paşa'nın hemen arkasında Rus generaller var, iki tane. Bu iki Rus generalin ikisi de çok önemli. Biri Frunze. Bu Frunze hemen Fevzi Çakmak Paşa'nın arkasında resmedilmiş olan general. Anadolu'yu o Kurtuluş Savaşı esnasında da dolaşmış ve çok ilginçtir. Çarlık rejimi yeni yıkılıp Sovyet Rusyası yeni kurulmuş olmasına rağmen yine hemen güneylerinde yeni kurulmakta olan Türk Devleti ile, yeni Türk devletleriyle dostluk ilişkileri geliştirmeyi hedefleyen Rusya o dönemde Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'ye çok önemli yardımlarda bulunmuş. Bu sebeple daha birkaç yıl öncesinde ciddi savaşlarda bulunduğumuz Rusya bu tavır değişikliğinden sonra bu Türkiye'de de çok olumlu karşılanmış. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'ün yanında bulunmuş generallerden, Anadolu'yu karış karış gezmiş olan generallerden bu Frunze ve hemen onun yanında meşhur Leningrad savunmasında İkinci Dünya Savaşı'nda Hitler'in karşısında durmuş bir general daha vardır. İşte bu iki general de burada resmedilmişler ki Türklere o kuruluş döneminde yaptıkları yardımlar adeta özellikle de Atatürk'ün isteğiyle burada tecessüm etmiş. Burada heykelle birlikte, heykellerle birlikte canlandırılmış. Bu açıdan Taksim Anıtı'nın erken Cumhuriyet tarihimize dair verdiği detaylar önemli. Dediğim gibi bakın bu tahribatın da izlerini görebilirsiniz. Bu kireç taşı, Verona kireç taşı, kırmızı renkli. Normalde çok daha canlı. Hatta eski resimlerine de bakabilirsiniz. Gitgide bu taşın canlılığı kaybetmesini de, canlılığını kaybetmesini de rahatlıkla izleyebilirsiniz. Güzel bir örneğini dediğim gibi Nişancı Mehmet Paşa Camii'nin içinde de bir Mimar Sinan yapısında da görebilirsiniz bu taşı. Başka yerlerde de kullanılmış bir taş. İşte şu anda dışarıda yağmurdur, kardır derken havanın tahribatıyla bu taş deforme oldukça üzerinden fosiller, yüz kırk beş milyon yıllık fosiller çıkmaya devam ediyor. İşte iki tane örneğini de buradan seyredebiliyoruz.